Arkadaşlar merhaba. Bugün Tezol'u inceleyeceğiz. Temel analiz yapacağız. Anlatacaklarımın yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Şimdi Tezol'un son 4 seneki bilançosuna bir bakacağız. Şirketin nasıl büyümesi var mı yok mu? Karlılığı nasıl? İthalat ihracat oranı nasıl? Bunları bir değerlendireceğiz ve en sonunda da yatırım yapılır mı? Buna bir bakacağız. Şimdi genel olarak tabii bu %40 ihracatçı bir şirket. Bunlardan önce bu talep toplama 8 ile 10 arasında gerçekleşti. Benim bunu geç yayınlamamın nedeni burada kimseyi etki altında bırakmamak açısından. Şimdi 20 milyonluk bir satış olacak. Bu satış şöyle, 4 milyonda ek satışı var. Ortak satışı arkadaşlar. Yani şimdi halka arzlarda şirketin biliyorsunuz girme nedenleri değişir. Kimisi borcunu ödemek için, kimisi daha fazla büyümek için, kimisi de ortak satışı oluyor. Burada ortak satışı, yani buradan gelecek parayı herhangi bir yatırımda kullanılmayacak bu. Bu ortakların cebine gidiyor. Bunu önden bir söyleyeyim. Halka arz büyüklüğü 227 milyon TL. Halka açıklık oranı da %24 olacak. %20 artı ek satışla beraber. Burada ortaklar 6 ay herhangi bir alım satım, işte bedelli sermaye arttırımı yapmayacak. 6 ay boyunca da herhangi bir satış yapmayacaklar. Bir yıl boyunca da arz fiyatının altında bir satış yapmayacaklar arkadaşlar. Bunları taahhüt etmişler. Şimdi şirketler için tabii temettü yatırımcıları için önemli bu. Düzenli temettü ödeyeceklerini taahhüt ediyorlar. 2021'den başlamak üzere. Asgari %30 dağıtılabilir karın asgari toplam %70'ini dağıtacaklarını söylüyorlar. Şöyle aşağılara doğru, doğru inelim. Bizim için önemli olan fon kullanım yeri bu bahsettiğim ihraç ortak satış şeklinde yapılacağından şirkete fon girişi olmayacaktır. Yani bir büyüme olayı olmayacak bu gelen paradan. Yurt içi bireysel yatırımcılar %60 oransal. Bireysellerden çok kurumsallara gidince daha iyi perform oluyor. Şu an %60 bireysel, önceki arzlarda %90 bireysellere, %98 bireysellere gidenler oldu. %60 bireysellere gidiyor burada. Şimdi şirket ne iş yapıyor? Şirket temizlik kağıdı üretiyor. Faaliyet alanı bu. İki tane fabrikası var. İzmir'de ve Mersin'de iki fabrika 600 çalışanla hizmet veriyor. Bunlar dönüşüm de yapıyor aynı zamanda. Şöyle aşağı doğru inelim. Burada FAVÖK marjından bahsediyor. Birazdan bunlara bakacağız zaten. Burada önemli olan şu. Şirket satışlarının %40'ı ihracat. 30'dan fazla ülkeye ihraç artı döviz girdisi var. Yani bu iyi bir oran. %30, %40 gayet iyi bir oran. Şimdi bir ortak satışı olmasından bir eksi verdim ben. Ama burada ihracatının yüksek olması bir artıyı hak ediyor. Önemli yani. Bunu ileriki süreçte daha da arttırırsa sonuçta bir dolar girdisi oluyor.
Şimdi şöyle bir 2018'den 21'e kadar ne olmuş ona bir bakalım. Satışları, burada önemli şeyler var. Şirket teknolojiye yatırım yapmış bence. Net satışları 470'ten 600'e çıkmış arkadaşlar. 2018, 19, 20. Son iki çeyrekte, yani bu sene ikinci çeyrekte 340 iken geçen sene 304'müş. Bir miktar yine satışlarından geçen sene ilk 6 ayına göre artış var. Burada satış maliyetine bakın. 2018'de 325 iken bu satış maliyetinin 428'e hafif bir yükseldiği görülüyor. Burada tabii önemli olan kar marjı. Kar marjına baktığımız zaman 31-33, yani yatay periyotta gidiyor. Faaliyet kar zararına bakacak olursak 114, 135, 163, yani bir ivmeli bir şekilde artış görülüyor. Geçen sene yalnız ilk 6 ayda 80 iken bu sene ilk 6 ayda 64 milyonluk bir faaliyet karı. Faaliyet karında bir tık bir hafif bir düşüş var. O önemli. Şimdi burada yine FAVÖK marjı. Burada da FAVÖK'ünün yine 123, 173. 3 senede FAVÖK'ünü de güzel arttırmış. Geçen sene ilk 6 ayda 84 iken bu sene ilk 6 ayda 70. Yani 2021'in ilk 6 ayı birazcık daha kötü, verimsiz geçmiş gibi görünüyor. Burada FAVÖK marjı da %27 iken %20'lere düşmüş. Net kar marjı da %23.9. Burada tabii net kar marjını güzel arttırabilmiş. Bakın son 2018'de 14'lerdeyken 18, 21 ve 24. Bu güzel bir oran net kar marjının artması. Peki şirket büyüyebilmiş mi, ona bir bakalım. Şimdi dönen ve duran varlıkları önemli biliyorsunuz. Dönen varlıklarında 2018'de 234'ten 537 milyona bir artış olmuş. Güzel. Duran varlıkları yine 160'tan 257'ye bir artış olmuş. Güzel. Toplam varlıklarında da 400'den 800'e diyelim. Kabaca ne yapmış şirket? 4 yılda %100 büyümüş. Yani buradan bu çıkıyor. Öz kaynaklarına da bakacak olursak bu yine aynı şekilde 250-500 dersek 4 senede kabaca %100 büyümüş bir şirket. Yani bu güzel bir büyüme oranı. Tabii bunu ne kadar devam ettirecek ona bakmak lazım. %100 4 senede büyüme çok güzel bir oran. Bazı şirketlerimiz var tabii bir pandemi dibinden beri %80-90 büyüyenler de var. Bu 4 senede %100 büyüyen bir şirket olarak görülüyor. Bu bir aile şirketi Europap. Tezolların olduğu bir şirket. Bunun %24'ünü halka açıyorlar ortak satışı olarak. Burada değerlendirme indirgenmiş ve çarpan analiziyle yapılmış. Yine %50-50 yapılmış. Yurt dışı vesaire benzer şirketlerin hepsinin firma değeri FAVÖK FK'lara alınıp ona göre fiyat tespit ediliyor. Burada yine %24 oranında bir iskonto olduğu söyleniyor arkadaşlar. 13.87 olarak da arz edilecek. Peki genel olarak ne diyebiliriz? Genel olarak şirketin büyüyen bir şirket olduğu görülüyor. Kar marjını arttırmış olduğu görülüyor 15'ten 24'e.
Tabii bu daha yüksek de olabilir. Yani 30-40 olanlar da var. Şu an için buradaki önemli olan şey bence bu şirketin dönen varlıklarını ve öz kaynaklarını düzenli arttırmış olduğunu görüyoruz. Tabii ayrıntılı bilanço değil bunlar. Yani kasada ne kadar nakit var, cari oranları nasıl, onlarla ilgili bir analiz yapamıyoruz ama buradan aşırı bir borcu olmadığı, FAVÖK'ünü, net kar marjını arttırabildiği, artı temettü taahhüt ettiği görülüyor. Artı %24 iskontolu olduğu görülüyor. Piyasa bir açılsın. Bakalım ne yapacak piyasa, yukarı mı aşağı mı? Ama genel olarak iyi bir şirkete benziyor arkadaşlar. Burada tabii 2020'den 21'e bir miktar bir karlarında az bir şey bir düşüş görülüyor, brüt kar marjı vesaire. Ama büyüme olarak progresif bir büyüme görülüyor son 4 senede. Bundan sonraki senelerde de büyümesi devam ederse orta uzun vadede olumlu gibi görülüyor. Tabii ihracatçı olduğunu da hatırlatayım, %40. Yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatayım. Teşekkürler arkadaşlar.